Selahaddin Eyüp, akrabaları Aziz, Adil, Kamil ve Salih Necmettin ile Kudüs'e gidip ev bakmaya başlar. Baktıkları evin sahibi Cihat tanıdıkları çıkar. Selahaddin Eyüp ona diye sorar.
Nittin?
Selahaddin Eyüp, herkesle Nittin diye konuşmaktadır. Cihat
İyiyim, siz gelince ruhum canlandı.
der. Eve Haçlılar, Memo Ayberk gibi başka talipler de çıkar. Selahaddin Eyüp'ün Cihat'la Nittin diye konuşup yakınlık kurmasına sinirlenen bir Haçlı, onunla tartışır ama Selahaddin Eyüp, güçlü biridir ve bu tartışmayı kazanır. Evi almaya en yakın aday Eyüp ailesidir. Oğlu Aziz, evin önünde nöbet tutup eve yeni taliplerin gelmesine engel olmaya çalışır. Ama çok zayıftır. Bu yüzden amcası Adil gelip nöbeti devralır ve durumu toparlayıp dengeyi kurar. Bu sırada Kamil hala Haçlılarla tartışmaktadır. Sıra sıra bütün Haçlılarla tartışmış ve en son sıra 5. Haçlı'ya gelmiştir. Salih Necmettin ise Memo Ayberk adlı gençle tartışır. Memo Ayberk güçlü çıkıp evin sahibi olur. Karşımıza ilk olarak Selahaddin Eyüp çıkmıştı. Selahaddin Eyüp ile Eyyubilerin kurucusu ve en güçlü hükümdarı Selahaddin Eyyubi'yi karşıladık. Akrabaları Aziz ile oğlu Melik el Aziz'i, Adil ile kardeşi Melik el Adil'i, Kamil ile Melik Kamil'i, Salih Necmettin ile Melik Salih Necmettin'i karşıladık. Aile Kudüs'e gidiyor, Selahaddin Eyüp, Cihat'la karşılaşıyor ve onunla, Nittin diye konuşuyor, Cihat da ruhunun canlandığını söylüyordu. Selahaddin Eyyubi, Hıttin Savaşı'nı kazanarak Kudüs'ü Haçlılardan almış, Cihat ruhunu yeniden canlandırmıştır. Aziz kapıyı tutuyordu ama zayıftı. Selahaddin Eyyubi'nin oğlu Melik el-Aziz devleti korumaya çalışmış ancak bu dönemde otorite zayıflamıştır. Amcası Adil nöbeti devralarak durumu toparlayıp dengeyi kuruyordu. Melik el-Adil devleti yeniden toparlamış ve Haçlılarla denge politikası izlemiştir. Kamil sıra sıra Haçlılarla tartışıyor, sıra 5. Haçlı'ya geliyordu. Melik el-Kamil, 5. Haçlı seferinde başarılı savunmalar yapmıştır. Diplomaside Kudüs'ü bir süreliğine Haçlılara bırakmıştır. Salih Necmettin, Memo Ayberk adlı gençle tartışıyor ve evi Memo Ayberk alıyordu. Memo ile Memlükleri, Ayberk'le Memlük hükümdarı Aybek'i karşıladık. Memlük askerleri bu dönemde etkili olmuş, Eyyubiler, Memlük komutanı Aybek tarafından yıkılmıştır.